Tarihi, kültürü, doğasıyla son derece zengin Kaz Dağları'nın eteklerinde uzanan zeytinlikler imar katliamına uğrayarak betonlaştırılmaya devam ediyor. CHP'li ilçe belediyesi ve onunla işbirliği birlikte hareket eden Büyükşehir Belediyesi CHP'li olunca rahat rahat zeytinlikler artık betona terk edilmeye ve imar açılarak buralarda beton yapıların oluşmasına, Kaz Dağları'nın adeta zengin zeytinliklerin katliama uğramasına yol açan imar değişiklikleri, imar rantı artık Büyükşehir Belediyesi'nde de gün yüzüne çıkmaya başladı. 10-10-2024 tarihli Büyükşehir Belediye Meclisi'nde 3 tane gündem maddesi vardı. Edremit Belediye Meclisi'nden Büyükşehir Meclisi'ne gelen değişikliğiyle zeytinlikler, Kaz Dağları'nın eteklerinde uzanan o güzelim doğa harikası, tabiat güzellikleri yine betona teslim edilmeye, betonlaştırılmaya oylandı ve maalesef bizim hayır oy vermemize ve bunun yasaya aykırı olduğunu tek tek anlatmamıza rağmen CHP'nin oylarıyla geçmiş oldu. CHP'yi hatırlıyorsunuz. Zeytinime dokunma, Kaz Dağlarıma dokunma, doğal zenginlikleri yok etmeyin, ağacı, sevgiyi, tabiatı, doğayı çok sevdiklerini iddia eden, bununla ilgili bir sürü gösteriler yapan, açıklamalar yapan, bol keseden dağıtan, bol keseden konuşmalar yapan CHP maalesef görüldüğü gibi, bakın tek tek görüldüğü gibi zeytinlikleri imara açmak suretiyle betonlaştırıyor. CHP ne zaman AK Parti'yi suçlayacak ya da başkalarını suçlayan hayvan sevgisi, doğa sevgisi, zeytin sevgisi, Kaz Dağları sevgisi, çevrecilik gibi hareketler yapıyor, gösteriler yapıyorsa bilin ki burada mutlaka bununla ilgili bir katliam yapıyordur, bir suç işliyordur. Mutlaka kendi yaptığını başkasına, özellikle AK Parti'ye yamamaya çalışıyordur. Geçmişte CHP milletvekili olan, şu anda Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı olan Ahmet Akın defalarca Edremit Körfezi'ne, Erdek Marmara tarafına da giderek zeytinime dokunma kampanyaları düzenleyerek AK Parti hükümetine bol keseden büyük laflar.
Hareket adı altında çevreci maskesi takarak yıllardır hükümetle ilgili, AK Parti hükümetiyle ilgili defalarca açıklamalar yapan, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi AK Partili iken defalarca belediye aleyhine açıklamalar, gösteriler, toplantılar, pankartlar açan çevreci Edremit'in, Körfez'in, Burhaniye'nin, Ayvalık'ın, Balıkesir'in çevrecileri, Türkiye'nin o meşhur çevrecileri, o zeytinime dokunma diye kampanyalar düzenleyenler, Kaz Dağlarıma dokunmayın, Kaz Dağlarıma karışmayın, Kaz Dağlarıma betonlaştırmayın diye ortalığı ayağa kaldıran CHP'li çevreci maskeli tipler neredeler? Bakın burada yan tarafta görüyorsunuz. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin 10.10.2024 tarihli oturumunda kabul edilen oy çokluğuyla AK Parti'nin ret vermemize rağmen kabul edilen zeytinliklerin imar katliamına uğraması, Kaz Dağları'nın betonlaştırılmasıyla ilgili kararda 3 tane önemli yasaya aykırılık var. Gerekli olan düzenleme ortaklık paylarını ayırmamışlar. Her şeyden önemlisi 3 konuda 3 birer teker parsel. Oysa İmar Kanunu'nun geçici 8. maddesine göre parsel bazlı olarak imar tadilatı yapılamaz. Kanuna açık. Ama içlerinde avukat, içlerinde şehir plancısı, içlerinde mimar ve inşaat mühendisi olan ve hep birlikte geçmişte zeytinime dokunma kampanyaları düzenleyen, orada çevreci hareketler sözde maskeleri takarak AK Parti hükümetine laf edenler işte rahat rahat suskun bir biçimde, suskun diyorsunuz, rahat rahat hiçbir şey olmamış gibi zeytin katliamına, imar katliamına, Kaz Dağları katliamına devam ediyorlar. İşte belgesi iz birlikte.
Edremit ilçesi Çamlıbel Mahallesi 431 ada 56 parsele ait olan 1/1000 ölçekli ilave uygulama imar planı teklifi incelenmiş olup Edremit Belediye Meclisi'nin 6.6.2024 tarihli ve 183 sayılı kararı ile onaylanan konut alanı ve park alanı fonksiyonunu içeren 1/1000 ölçekli ilave uygulama imar planı teklifinin ilçe
Göre bu bölgede ilave nüfus öngörüsüne göre bir donatı alanları bırakılmamış. İkinci olarak burası zeytinlik alan. Zeytinlik alan olması sebebiyle önerilen yoğunluk çok fazla. Ayrıca tek parsel olarak imar değişikliği yapılıyor ki bu da yönetmeliğe aykırı. Bu nedenle yasaya uygun olmayan bu teklife ret oy veriyorum.
Edremit ilçesi Güre Mahallesi 570 ada 19, 20, 24 ve 79 parsellere ait 1/1000 ölçekli uygulama imar planı teklifi incelenmiş olup Edremit Belediye Meclisi'nin 6.6.2024 tarihli ve 184 sayılı kararı ile onaylanan gelişme konut alanı, park alanı, genel otopark alanı 10 metrekarelik taşıt yolu fonksiyonunu içeren 1/1000 ölçekli uygulama imar planı teklifini ilçe belediyelerinden geldiği şekilde
Ret vereceğim çünkü Ben incelediğimizde Güre'de, parsel Güre'de ancak belediye meclisinde Güre ve eskiden Altınoluk belediyeleri farklı farklıydı.
Tamam.
Güre'deki bir parsel için Altınoluk Belediye Meclisi kararına atıfta bulunulmuş. Bu nedenle red oy veriyor.
Tamam.
İlimiz Edremit ilçesi Narlı Mahallesi 510 ada 28 parsele ait 1 bölü 1000 ölçekli ilave uygulama imar planı teklifi incelenmiş olup Edremit Belediye Meclisi'nin 3-10-2023 tarihli ve 462 sayılı kararıyla onaylanan konut alanı amaçlı 1 bölü 1000 ölçekli ilave uygulama imar plan teklifinin ilçe belediyesinden geldiği şekilde uygun olduğuna komisyonumuzca oy birliğiyle karar verilmiştir.
Evet, rapor okundu. Lehte veya aleyhte söz almak isteyen? Evet, buyurun.
Buna da red oy vereceğim. Biraz önceki 15. maddede belirtildiği gibi burası bir zeytinlik alan. Yoğunluk çok fazla olarak öngörülmüş. Ayrıca burada yine tek parsel bazlı imar uygulaması var. Bu da yönetmeliğe aykırı. Ayrıca ilave nüfus öngörüsüne, projeksiyonuna göre de sosyal donatı alanları yetersiz. Bu nedenle red oy veriyorum.
Tamam.